İsrail orada Gazze'de hakimiyetini sağlıyor gibi ama Hamas'ı da tam olarak bitiriyor. Militanları da çıkıp çıkıp İsrail askerlerini yaralıyor veya öldürüyor. Ya nasıl denir buna? Tam bir bataklık. Tam bir bataklık Gazze. Tam bir bataklık oldu İsrail için. Ee, orada ömür boyu bunu e, olduğu müddetçe çekecek. Şimdi burada da Lübnan'da da durum farklı olmayacak. Yani öyle Lübnan'a savaş sıçramaz, burada sınırlı kalır filan düşünmeyin. O savaşın bitmesi için bir neden de yok. Yani İsrail için de bir neden yok, Hizbullah için de bir neden yok. Ee, İkisi de nihai sonuca ulaşmak istiyor ama burada zarar görecek olan yine masum insanlar olacak. Ee, Almanya bizi kıskanıyor, ondan böyle oturmuştur demiş Prizma Emre. Ee, son gelen bilgiler nedir diyecek olursanız oradan e, bakın Lübnan'da Beyrut'tan göç edenlerin e, güneyden, güney mahallelerden, daha doğrusu İsrail sınırına yakın olan yerlerden bahsediyorum, beş yüz bin kişiymiş. Ve orada diyor ki e, terk edin, orada işte Hizbullah militanları var. Ama ortaya bir delil sunmuyor. Aynı Gazze'de yaptığı gibi yapıyor. O yüzden okula da sığınsa, camiye de sığınsa, hastaneye de sığınsa bu kirli savaşı bu e, sürdürecek. Savaş suçu işlemeye İsrail devam edecek. Oraları da bombalayacak. E, beş yüz bin kişi yerinden olmuş şu ana kadar, biliyor musunuz? Göç etmiş. Güney Beyrut'tan yukarılara doğru. E, bu arada Hizbullah ilk kez Tel Aviv'e, Tel Aviv'e başkente e, şey attı, füze attı ve Mossad'ın üstüne attı. Her şey, hepsi de her yeri biliyor ha. Hizbullah da her yeri biliyor. E, Mossad da her yeri biliyor. E, tabii e, şu anda İsrail'den tam bir açıklama yok ama biliyorsunuz İsrail otuz Eylül'e kadar, yani bugün ayın yirmi beşi, otuz Eylül'e kadar ülkede bir OHAL ilan etti. Olağanüstü hal ilan etti. Büyük çaplı bir eylem bekliyor. Ha, bu arada Erdoğan'la ilgili şu bilgiyi de vereyim. Erdoğan bu konuşmasından sonra bu konuşmasından sonra e, bir televizyona katıldı. Televizyonda Hamas sorusu soruldu Erdoğan'a. Hamas dedi terör örgütü değildir dedi, direniş örgütüdür dedi. Allah'tan Kuvayi Milliye demedi. Yani onu demediği için zaten Erdoğan e, Hamas'ın arkasında durduğunu biliyor. Hizbullah için de aynı şeyi söyleyecek zaten. Bence söyler diye düşünüyorum. Bana göre terör örgütü ikisi de, hem cihatçı örgütler hem Hizbullah hem de e, Hamas. Benim kafamda aynı yani, hiç değişmiyor. Uzantılarının Türkiye'de olduklarını da zaten görüyoruz, biliyoruz, öğreniyoruz da. E, her ülkede uzantıları var. E, direniş örgütü cümlesini kullandı. Amerikan basını da bunu ön plana çıkardı. Tabii burada e, en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de e, tasarruf tedbirleri uygulanırken Erdoğan'ın bu Amerika New York ziyaretinde işte kaç uçakla gittiği, kaç kişiyi yanında götürdüğü, masraflarının kimler tarafından karşılandığı, e, ondan sonra giydirilmiş kamyonların New York sokaklarında dolaştırılması, Times Square'e e, Erdoğan fotoğrafının basılması gibi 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 böyle tanıtım hizmetlerine acaba kaç para harcandı? Kaç yüz bin dolar harcandı diye sorayım. Kaç dolar demeyeyim de kaç yüz bin dolar harcandı diye sorayım. Ee, Konya Belediye Başkanı ama bak o normal, biliyorum onu. On, çünkü bunları Birleşmiş Milletler de çağırıyor. Orada tanıtımlar da yapılıyor mesela. Ben bunlara bir itirazım yok. Ama sadece tabii ki Konya ve Antep'in belediye başkanları değil, İstanbul'un, Ankara'nın veya ne bileyim muhalefetin elinde olan belediyelerin de gitmesi bence çok çok önemli diye düşünüyorum. Onların da götürülmesi çok çok önemli diye düşünüyorum. Onlar büyük bir ihtimalle A K P kontenjanından gitti Ahmet. Konya'nın, Gaziantep'in vesairenin. Ama e, marka şehirler de var. Mesela evet Antep, Konya bir marka şehri olabilir ama İstanbul, Antalya, bunlar başkent Ankara, bunlar marka marka şehirler. O yüzden bir ayrımın yapılmaması gerekiyordu. Ne var ki bizde siyasette insanlar toplumda nasıl bölündülerse siyasette de aynı bölünmüşlüğü yaşıyoruz. O yüzden itibarı sadece kendileri için kullanıyorlar veya kendi partileri için kullanıyorlar. Ben ne kadarlık bir harcama yapıldığını da merak ediyorum. Tasarruf ortamı sağlanırken az sonra e, emekliden, çalışan emekliden maaş kesilecek. Bakın e, bir taraftan tasarruf diyoruz, diğer taraftan da e, bu gibi yerlere belki de kaynak yaratabilmek için emeklinin maaşından, çalışan emeklinin maaşından biz e, şey yapacağız. Söyleyiverin bana. Oralara kaynak bulmaya çalışıyoruz. Tabii. E, Lübnan kendisini te, tezekle havaya uçurmuştu. Ne gerek var saldırmaya demiş Orhan Aslan. Ne demek istedi tam olarak anlamadım. Bir arkadaş bir miktar yazmış ama tabii ki o miktarı burada okuyamam. Çünkü en azından teyit ettirmem gerekir. Bu akşam bunun net bir cevabını bulacağız diye tahmin ediyorum. Ee, en azından yaklaşık bir cevabını. Devlet bunu açıklamayacak tabii ki. Veya A K P ama biz üç aşağı beş yukarı o kamyonun bir tanesi kaça giydiriliyor, oraya kaç paraya bir ilan verirsin falan. O fotoğraf değil de Türkiye haritası olsa çok daha iyi olurdu. Anadolu'nun bir görüntüsü olsa, oraya reklam verirse çok daha güzel olmaz mıydı? Kim tanır Erdoğan'ı ya? <laughs> Times Square'da on milyonlarca insan geçiyor. Abarttım tabii de binlerce her gün, yüz binlerce insan geçiyor. Tamam, oraya mutlaka bakıyorlar tabii de. Kim bu filan diyorlardır yani. Bakayım <laughs> yorum neymiş, neymiş. Biliyorum neymiş bakalım. İtibardan tasarruf olması dünyayı öğrettik. Evet, aynen dünyaya da öğrettik. Fatih abim gidişat iyi değil ama kime güveneceğiz biz? Ya kime güveneceğiz diye bir soru bence çok saçma bir soru. Bunlara güvenmeyeceğimiz kesin. Yani bu iktidara güvenmediğimiz artık. Bu iktidara artık güvenmediğim kesin. E gelene de bakacağız abi. Gelen umarım bunlardan ders alır. Almıştır da. Ha, hala aynı kafada gidecek olursa ona da güvenmiyoruz. Güven, güveneceğimiz birisini mutlaka bulacağız diye tahmin ediyorum ben. Ee, ne olursa olsun vatandaştan asgari ücretliden, emekliden çıkartacaklar. Çıkarmıyorlar mı abi? Evet Ufukcuğum, aynen bizden çıkartmaya devam ediyorlar. Limandaki patlamayı söylüyor demiş. Adaylığı bu sefer Amerika'dan koysun yakışır demiş reise. Daha erken adaylık için. Şimdi Erdoğan'ı bu şekilde geçtik. E, Amerika ziyaretini bu şekilde geçtik. Akşama kadar neler çıkacak onu göreceğiz. Bu arada Özgür Özel de e, sosyalistlerin, e, Sosyalist Enternasyonel'in toplantısı için Amerika'da, o da orada. Ama dedi ben her an için Türkiye'ye dönebilirim dedi. E, İmamoğlu'na ceza verilecek olursa dedi hemen için hemen için hemen dedi dönebilirim. Az sonra zaten bu konuya manşette değineceğiz.